Bu Libya konusu daha önce Suriye konusunda olduğu gibi tabii ki iktidarı çok rahatsız ediyor. Dolayısıyla daha önce Suriye konusunda olduğu gibi ben konuşunca rahatsız oluyorlar, içeri atıyorlar, davalar devam ediyor. Şimdi Libya konusunda da yine ben konuşunca yine kızıyorlar. İşte biliyorsunuz geçen hafta Tele1'e ve Halk TV'ye işte 5 gün kapama cezası verdiler. İtiraz etti tabii iki televizyon. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Ama RTÜK'te çoğunluk şeyde olduğu için, iktidarda olduğu için RTÜK istediği gibi istediği kararı veriyor. Niye peki Libya'ya kızıyorlar? Çünkü Libya'da çok ilginç şeyler oluyor. Yani artık yumuşak konuşuyorum dikkat ederseniz, ilginç şeyler oluyor. Şimdi bu ilginç şeyler olunca, yani olayın kendisi oluyor. Yani örneğin, bakın örneğin, işte geçen ayın 17'sinden itibaren, yani Haziran 17'sinden itibaren ilk önce Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu, Hazine Bakanı Berat Bey, MİT Başkanı Fidan ve Cumhurbaşkanı Danışmanı ve Sözcüsü İbrahim Kalın Bey Libya'ya gittiler. Şimdi bütün dünya, bakın bütün dünya medyası, doğal olarak ben dünya medyasını takip ediyorum. Ben buradaki diğer arkadaşlarımın çoğunluğu, ezici çoğunluğu gibi yalnız buraya bakmıyorum ki. Yani Batı medyasına bakıyorum, Rus medyasına bakıyorum, Arap medyasına bakıyorum. Herkes bu ziyaretin detayları ile ilgilenirken biz bunu burada konuşamıyoruz. Evet. Konuşmadık. Hemen peşinden ayın 29-30'u olması lazım. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Özbal, yanlış hatırlamıyorsam, Adnan Özbal olması lazım. O da atladı gitti Libya'ya.
Şimdi o gidişle ilgili olarak yine medyada işte deniz üssü kurmak için, yani Türkiye Libya'da deniz üssü kurmak için, iki tane deniz üssü kurmak için görüşmeler yapıyor. Yani zaten bir deniz kuvvetleri komutanı gidince ne konuşur? Yani deniz kuvvetleriyle ilgili bir şey konuşur. Biz konuşamıyoruz. Ama yani en azından hani bunun için gittiği yönünde yazılar, yorumlar çıktı. Hemen peşinden 3 gün önce, yani bugün 6'sı 7'si pazartesi, perşembe ya da cuma günü Savunma Bakanı, yanında da Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı Hulusi Akar atladı gitti Libya'ya. Şimdi bütün dünya, yani Türkiye'deki Anadolu Ajansı dahil, resmi devlet ajansı çünkü bu, oradaki görüşmeler, oradaki ziyaretlerle ilgili Sayın Bakan'ın ve Genelkurmay Başkanı'nın bütün fotoğraflarını, her şeyi, görüntülerini, mörüntülerini verdi. Hatta Hulusi Akar Bey orada basın toplantısı yaptı, canlı verildi. Ve şöyle bir cümle kullandı. Burada yani Libya'yı asla terk etmeyeceğiz. Manen buna benzer bir şey söyledi. Şimdi bütün dünya bunu söylüyor. Çünkü canlı veriyor. Yani Türkiye canlı veriyor. Anadolu Ajansı canlı veriyor. Televizyonlar veriyor. Dolayısıyla Türkiye'nin dostu Katar televizyonu, El Cezire televizyonu veriyor. Herkes veriyor. Sanki şey sanıyorlar yani bu dünya küçük. Pardon büyük. <laughs> Yani kimse kimseden haberi yok. Saniyesinde herkes her şeyi görüyor. Hemen Hulusi Bey'in, Sayın Bakan'ın bu ziyaretinin akşamı haberler şöyleydi. Türkiye Libya'da iki hava üssü kuruyor, kurmaya çalışıyor. Cümleler çok önemli değil artık bu saatten sonra. Ve bakın bir daha söylüyorum. Bunlar Türkiye'nin resmi haber ajansı Anadolu Ajansı'nın bütün bültenlerinde var. Yani görüşmeler şöyle yapıldı, işte şunlar olsun, işte Libyalı subayların Türkiye'de eğitimi konusu olsun, Libya'daki ordunun Türkler tarafından eğitimi konusunda olsun, anlaşmalar imzalandı, şunlar bunlar hepsi var. Yani burada var. Ama kimse tabii okumadığı için.
Ve yabancı medyada da dediğim gibi iki üs, yani iki deniz üssü, iki hava üssü Türkiye'ye verilecek diye. Ve bu üslerden birisi de tam batıda, o haritayı verebiliriz, Libya ile ilgili haritayı. Bu işte, şimdi bakın önce şunu söyleyeyim. Bu yani bu son iki gün önceki durum, Libya'daki durum. Şimdi o yeşil bölgeler arkadaşlar, onu önce anlatayım. Yeşil bölgeler Serrac'ın, yani Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin, Türkiye'nin desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrol ettiği bölgeler. Dikkat edin, o yeşil bölgeler. Bakın yeşil bölge ne kadar? Aşağıda görüyorsunuz. %11. Bunu dün evvelsi gün şey paylaştı. Emekli generallerden Naim Baburoğlu. Taze yani. İşte görüyorsunuz yeşil biraz yukarıda var, aşağıda biraz. O geri kalan o kırmızı bölge hepsi Mısır'ın desteklediği, yani Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın, Fransa'nın, Rusya'nın, işte Almanların, İngiltere'nin, işte bildiğiniz bütün dünyanın desteklediği Hafter güçlerinin kontrol ettiği bölge. O aşağıda görüyorsunuz sarı bölge. Orada o Tuareg, meşhur Tuareg, yani Tuaregler Libya'da var, Nijer'de var, Cezayir'de var. Böyle büyük bir kabile diyelim ona. Şimdi o yeşil, o haritayı bir daha koyalım. O yukarıdaki yeşili görün. Bakın Trablus yazıyor yukarıda. Onun en sola, yani Tunus'a yakın sınırda, oralarda bir yerde Vatiye üssü diye bir üs var, askeri bir üs var. Bu 2 ay önce Türkiye'nin desteklediği güçler orayı ele geçirmişti. Türkiye orada haberlere göre tabii tekrar üs kurmaya çalışıyordu. Yani Libya Sarrac hükümeti orayı Türkiye'ye verdi, gel burada üs kur diye, hava kuvvetleri yani üssü. İşte dün değil evvelsi gün gece tırnak içinde, yani Anadolu Ajansı'nın haberi, onu da ayrıca söyleyelim. Anadolu Ajansı'nı tabii şeyden verdiği için, oradan verdiği için haberi. Kimli belirsiz uçaklar. <laughs> Böyle diyorlar. Kimlisi belirsiz uçaklar. Ama başka bir yerde de yine Libyalı yetkililerin açıklamalarına dayanarak söylüyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri ya da Mısır'ın uçakları. Yani Mısır'ın Rus yapımı MiG-29 ya da Birleşik Arap Emirlikleri'nin o bölgede Kırmızı verelim yine kırmızı haritayı. O Libya bakın yazıyor ya Libya. Libya biraz yukarılarda orada tam ortada bir yazı var, onu siz göremiyorsunuz. Orada Cufra diye bir yer var. O Cufra'dan kalkan uçaklar işte o batının, yeşilin en batısındaki üs, Türklerin inşa etmeye çalıştığı üssün vurulduğu yönünde haberler. Sonra dediğim gibi bunu Anadolu Ajansı teyit etti, söyledi oradan gelen haberlere ve çünkü Libyalı yetkililer ona açıklama yapıyor, intikamımızı alacağız dediler de şunu aldılar da bunu aldılar. Hatta bu arada da Mısır Cumhurbaşkanı sınırdaki, Libya sınırındaki, çünkü komşu orası, işte askeri birlikleri denetledi ve işlerin kızıştığı bir dönemdeyiz. Ben ta ilk, yani bu YouTube kanalımı ilk başlattığımda bir buçuk ay önce, sanıyorum ilk videolardan birisi de Libya'nın geçmişini anlatan, yani bir saatten fazlaydı, uzun bir videoydu. Her şeysini anlatmıştım. Ve hep şunu söylüyorum, bu süreç çok tehlikeli gelişecek. Bizi de üzen bu. Yani Mısır'la Türkiye'yi orada karşı karşıya getirmeye çalışanlar ne olacak? Hani Allah göstermesin öyle diyelim. Nasıl olur ya böyle bir şey düşünsenize, yani Libya'yla, ha şimdi Türkiye 1000 kilometre uzak Libya'dan. Ama Mısır sınır. Geçenlerde yine sosyal medyada yanlış hatırlamıyorsam Sözcü gazetesinde Büyükelçi Şükrü Elekdağ anlatıyordu. Uğur Dündar'a verdiği röportajda. Yani iki tarafın askeri gücü. Şimdi moda, yani dış medyada, yabancı medyada bu moda. Türk ordusuyla Rus ordusu, affedersiniz Mısır ordusu karşı karşıya gelirse acaba Türk ordusunda kaç tank var, onda kaç uçak var, bunun işte 300 bin askeri var, onun 800 bin askeri var, işte şu kadar helikopter filan, bildiğimiz hikayeler var ya, karşılaştırmalar. Bu çok yaygın bir yapılıyor ha, ben size söyleyeyim. Ne kadar sevimsiz ya. Ne kadar sevimsiz. Yani bunu Irak'la İran yaşadı 8 yıl. 8 yıl. Ve bu coğrafyada zaten herkes herkesle yeterince savaştı. Herkes herkesle yeterince savaştı. Yani normalde bakın hiçbir şeye suya sabuna dokunmadan yalnız ve yalnız haber verdim size. Yani Libya'daki son gelişmelerle ilgili olarak yorumsuz. Gizli bilgilere girmeden. İktidar kızmasın diye.
Ama bir gazeteci olarak sonuçta yani benim sorumluluğumda ya insanlar bir şey öğrensin, bilsin. Ha keşke Türkiye, yani örneğin adalar meselesinde olduğu gibi Yunan adaları var ya şimdi kavga, yine orada da bir kavga bekleniyor, merak etmeyin. Ha orada dersiniz ki ya ada kardeşim, ada ben orada, adalar benim. Ya da işte Kıbrıs olayında olduğu gibi. Kıbrıs'ta işte efendim benim ulusal güvenliğim, benim tarihsel şunlarım, bunlarım, bunlarım falan dersin. Ama yani Libya nire, Nazım'ın dediği gibi Türkiye nire. Tabii Nazım Kore'yi anlatıyor. Bu buna benziyor. Yani daha önce de söyledim. Yani Libya'da benim şöyle bir hesabım var dersin. Orada da var, burada da var, orada da var, burada da var. Allah, bunun sonu gelmez ki. Bunun sonu gelmez. Ne yapacağız vallahi bilmiyorum açıkçası. Buraya bakıyorum, bir şey yazmış mıdır acaba hiç? Yani arkadaşlar bu süreç yani Türkiye'nin dış politikası sıkışarak, zorlanarak bir yerlere götürülmek isteniyor. Bunun olası olmadığını tarih hani var ya bin kez kanıtlamıştır. Yani Türkiye için söylemiyorum, herkes için. Tarih böyle bir şeydir. Yani bu coğrafyanın gerçeklerini 22 Arap ülkesi var. Bir tek Katar Türkiye'den yana. Diğerlerinde Müslüman kardeşler var. Yani orada İslamcılar var filan. Yani böyle dış politika nasıl olur ki? Ama bakın son bir şey söyleyeyim o zaman. Yani ben hep söylerim, Türkiye'nin iç politikasındaki bütün sıkıntılarının büyük nedeninin dış politika olduğunu söylerim. %100 de bundan eminim, detaylarını biliyorum. Ama ne yazık ki muhalefet partileri yani bu konuda yeterince ilgi göstermiyor, yeterince tepki koymuyor, yeterince yapması gerekeni yapmıyor. Ama daha önemli bir şey var. Diplomatlar. Hani monşer denilen var ya, monşer. O diplomatlar yani Türkiye'nin en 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 önemli diplomatları.
Yani en zor zamanlarda Türkiye'nin dış politikasında, yani ister Dışişleri Bakanı müsteşarı olarak, ister çok önemli yani Londra'da, Paris'te, Moskova'da, Washington'da, Brüksel'de gibi, Şam'da, Suudi Arabistan'da, Kahire'de, ha bunları deyince aklıma Yaşar Yakış geldi. Hem AKP kurucusudur biliyorsunuz, hem de bu son saydığım üç şehirde, yani Kahire, Şam ve Riyad'da, Suudi Arabistan'da büyükelçilik yaptı. O birdenbire o aklıma geldi. Onun gibi Dışişleri Bakanları. Yani bunların hemen hemen çoğu yaşıyor. Hemen hemen çoğu yaşıyor şu anda. Yani kısa uzun vadede Dışişleri Bakanlıkları yapan, bakanlığı yapan, yani Hikmet Çetin birdenbire aklıma gelenler, Murat Karayalçın, hatta Deniz Baykal gibi. O büyükelçiler için Faruk Loğoğlu, Şükrü Elekdağ, Onur Öymen, Osman Korutürk, şu anda başka kim var? Yani aklıma gelenler için söylüyorum. Yani bunların bence çok daha aktif, daha sık çıkıp bir şeyler anlatmaları gerekiyor. Doğruları söylemeleri gerekiyor. Yani bunlara da herhalde çıkıp şunu diyemeyiz. Ya bunlar da vatan haini diyemeyiz. Yani bunlar bu ülkeyi yöneten insanlar bir zamanlar yani ve %100 bu ülkenin duyarlılığını taşıyan, çıkarlarını sonuna kadar savunan ve savunacak olan insanlar bunlar. Bunlar da çıksın, bir şeyler söylesin. Onlar bir şeyler söyledikten sonra o zaman biz bir şeyler söyleriz diye düşünüyorum. Hoşça kalın.